Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz gibi abi yanıma takipçimi aldım. Yorumlarda sürekli bana diyordunuz abi takipçini al, video çek, video çek diye. Gördüğünüz gibi yanımda Yiğit kankim var. Kankim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yanıma takipçimi aldım ve şu anda gördüğünüz gibi Yiğit'in hesabındayız abi. Yiğit bana bugün cezalı görevler verecek. Eğer görevleri yapamazsam bana ceza da verecek. Kanka güzel cezaların hazır mı?
Yani düşünürüm.
Düşünürsün. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Yiğit böyle düşünürüm dediyse bana buradan dükkandan efsanevi Crow'u aldı.
Abi vallahi sen beni çağırdın.
He, ben seni çağırınca her şeyi aldırabiliyor muydun?
<laughs>
Vay be, neyse arkadaşlar. O zaman yapacak bir şey yok abi. Dediğim gibi bugün Yiğit bana cezalı görev verecek. Eğer yapamazsam da dediğim gibi Yiğit'in hesabına direkt ne istiyorsa benden direkt satın alacağım. Vallahi billahi efsane olacak. O zaman ilk görevle başlayalım. Yiğit görevi ver kanka.
En yüksek kupalı karakterimle hesaplaşmaya girip kazanamazsam Brawl Pass alacağım.
Kazanamazsam Brawl Pass. Direkt Brawl Pass'le mi başlıyoruz?
Evet.
Neyse arkadaşlar vallahi Yiğit öyle diyorsa onunla girelim. Shelly, o zaman Shelly'yi direkt buradan alıyorum.
Yok. Yok, Dynamite.
Oğlum Shelly ya, ben Shelly'yi seviyordum abi ya.
<laughs> Dynamite.
Hayır, işimi bilerek zorlaştırıyor arkadaşlar, neyse. Hızlı bir şekilde giriyoruz abi. Birinci olamazsak gerçekten oradan direkt Brawl Pass alacağız Yiğit'e. Yiğit birinci olmam için elimden geleni yapacağım bak.
Tamam.
Olur muyum birinci sence?
Vallahi bilemem.
Vallahi arkadaşlar hızlı bir şekilde girdik. Şu sağda zaten efsane bir şekilde yükler var. Bunları hızlı bir şekilde almam lazım. Of, gördün mü Yiğit? Bak bütün yükleri aldım. Supercell bugün bana gülüyor oğlum. <laughs> Sen bana böyle zor görev verdin ama
Ortaya girersen ama zaten ölürsün.
ortaya girersek zaten daha ne gireriz arkadaşlar. Orası da ayrı bir mevzu da.
Oraya Shelly girdi yalnız.
Abi Shelly girdiyse dur ondan bir ulti açalım hemen. Shelly buraya gel Shelly. Aha vallahi vurdum lan bir tane.
Ha, Shelly'yi vurdu.
Natsu. <laughs> Adam içeri... Oğlum sen de nasıl içeri girdi lan? Korkmadan içeri giriyor ya. Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Hesabın ismi niye PUBG <laughs> oynayamıyor?
Bir ara oynayamıyordum o yüzden.
He, oynasaydın PUBG oynuyor mu yapacaktın hesabın ismini?
<laughs> Hayır. O zaman duracak öyle.
Oğlum o zaman bugün senin hesabın ismini de değiştirerek efsane bir şey yapalım bak. Abi ben şöyle bir bomba atacağım. İnşallah orada Shelly vardır, Shelly vardır. Allah oğlum Shelly'yi alamazsam ben daha ne yedim ya. Geliyorum kankiler, geliyorum. Yiğit bir destek ver oğlum. Gaza getir beni Yiğit.
Niye destek? <laughs>
Abi alırsın da yapıştırırsın da yaparsın da.
Yaparsın.
<laughs> Oğlum çok bağırdın lan. Yemin ediyorum var ya bütün komşular uyanacak. Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim.
Komşular.
Oğlum dur, komşuları niye uyandırıyorsun? Komşular zaten bak zaten kavgalıyım onlarla. Neyse gençler hızlı bir şekilde girdik.
Bağırdığın için mi?
Arada bağırıyorum. Onlar diyor niye bağırıyor bu? Gecenin saatinde niye bağırıyor? Manyak mı psikopat mı diyor. Oğlum birinci olacağım lan galiba, dur. Dur dur dur. Allah geliyor geliyor. Birincilik geliyor.
12 var.
Abi 13 ne ya? Lan öleceksin, hayır be.
Aa!
Oğlum son anda kaybettim ha. Yiğit şanslısın. Vallahi şanslısın. Kankam ne alıyoruz? Şimdi Brawl Pass mi alıyoruz sana?
Evet.
Ya abi yapma be. Hangisini bir dakika normali alacağım değil mi? 169'luğu.
Vallahi bilemem. Taş kağıt makas yapalım.
Tamam, taş kağıt makas yapıyoruz. Kim kazanırsa onun dediği oluyor, tamam mı?
Tamam.
Taş kağıt makas. Vallahi billahi gitti. Kanka hangisini istiyorsun seç.
Pahalı.
Oğlum niye pahalı ya? İnsan ucuz seçer, adam pahalıyı seçti. Neyse gençler, yapacak bir şey yok. O zaman direkt buradan bir 360 taş alarak direkt hızlı bir şekilde başlıyoruz. Reis ilk defa mı Brawl Pass alacaksın?
Evet.
Vallahi arkadaşlar böyle ilk defa Brawl Pass'i de yani herkes alamaz abi. Herkes alamaz. Ama Yiğit alıyor. 249 elmasa buradan efsane bir şekilde alıyoruz. Hayırlı olsun kankam, çak. Adamsın ki.
Teşekkür ederim.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Pass'i Yiğit'e aldık. Şimdi ne yapak o zaman, kutuları açak.
Tamam.
Tamam bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Buradan bir kostüm.
İkinci kostümle başlayayım.
Sen bu kostümü beğeniyor musun bak? Baya güzel bir kostüm ha. Hadi bir mega, ah be. 5 yazdı oğlum ya.
Benim şansım yok zaten.
Sende şans yok oğlum. Niye yok? Çünkü sen bana en pahalıyı aldırdın. Ucuz aldırsan belki Supercell verecekti. Gerçi Supercell parayı seviyor arkadaşlar. Supercell parayı seviyor. Vallahi bütün güç puanlarını bugün bula basacağım abi. Bir büyük. Hocam büyükten oğlum büyükten bir şey gelmedi. Yiğit bir totem yapmamız yok mu?
Nasıl yani?
Bak sana şimdi güzel bir taktik yapacağım. Hazır mısın?
Evet.
Bak buradan altını alıyorsun. Savaş kutusu var ya. Bunu buradan aldın mı? Aldın. Burada bir tane büyük kutu var. O orada kalsın. 50 tane altın alıyorsun. Sonra güç puanını gelip Jessie'ye basıyorsun.
Evet.
Rozet paketini alıyorsun. Burada ne kaldı? Mega kutu. Sen onu almadan buradan büyük kutuyu açıyorsun. Ondan sonra son büyük kutuyu da gelip buradan açıyorsun. Şimdi Mega'dan kaç yazacak biliyor musun?
Kaç?
6 yazacak. Bak şimdi. Allah belanı vermesin Supercell.
Ne oldu? <laughs>
Evet arkadaşlar bugün taktik işe yaramadı. Gerçekten <laughs> ayıp etti Supercell. Neyse oğlum 164 tane daha elmas var ha.
15 yük yapamazsan dükkandan kurava al.
Şeyle mi gireceğim? İstediğim karakterle girebiliyor mu peki?
Onda serbest.
Tamam arkadaşlar o zaman ben Shelly'yi alıyorum abi. Shelly ile beraber 15 yük alamazsam dükkandan efsanevi kuruma aldıracak oğlum bana. Kesinlikle almam lazım. Kanka kaç yüktü?
15.
15 mi? Oğlum 15'i ben zaten alamam ki.
Tamam 12.
12 mi?
Evet.
Neyse arkadaşlar bir kere yani söz ağızdan çıktı. Bugün videonun kralı Yiğit olduğu için Yiğit'in dediği her şeyi yapmak zorundayız. Aha da vallahi orada Colt var. İçeri girip almam lazım hızlıca. Reis bak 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 manyak gibi orada bekliyor. Şimdi ne yapacağım ben buna? Selamun aleyküm kardeşim. Hayır. Oğlum ölüyordum. Ölüyordum Yiğit.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Oğlum adama çok fena döşendim ya.
Gençler yalnız bir şey diyeceğim. Burada Edgar var. Edgar var. Kardeşim gel buraya.
Edgar öldürebilir.
Edgar beni alabilir. Edgar beni alabilir. Ama bir dakika, şunu alıp kaçmam lazım. Bul geliyor. Bul geliyor. Şurada bul var. Olur. Hayır. Hayır. Ya Allah cezanı vermesin ya.
Aa,
Abi bu kadar olamaz ya.
bir şans daha veriyorum.
Tamam bir el daha gireyim o zaman. Bak vallahi çok zorladık. Crow'u durduk yere almayalım kanka. Görüyor Crow 350 bas. Neyse gençler, bir el daha son şans veriyor abi. Eğer <laughs> alamazsam yemin ederim affetmeden direkt Crow'u alacağız. Ama iyi oynadım bak vallahi karakter şey yaptı. İçeri gelmesi ben zaten alıyordum.
Hayır, bir an zaten ölebilirdin.
Vallahi billahi ya arkadaşlar. Ben bence efsane bir şekilde içeri girdim. İki kişinin arasında kaldım.
Aa, bu geldi.
Aha Ronaldo yapmış ismini. Sü.
<laughs> Bizim okulda herkesin söylediği şey.
Sü. Evet güzel bir şekilde bunu aldık. Sü mü diyor herkes?
He.
Vallahi burada da bir tane okul var şu aşağı tarafta. Biliyorsun zaten değil mi okulu?
Hangi okul?
Gerçi sen Ankara'dan geldiğin için buradaki okulu bilmiyorsun reis.
He.
Doğru, doğru diyorsun.
He.
Gençler.
Ama burada da yaşamışlığım var yani.
O zaman burada yaşamışlığım varsa oğlum ya beni konuşturdun Yiğit ya. Beni konuşturdun gene kaybettik ya.
Tamam bak, son şans veriyorum.
Yo yo son şans yok abi.
Tamam.
Şans bir keredir, kaybettim abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bir 360 elmas daha hızlı bir şekilde alalım abi. Güzel bir şekilde efsanevi Crow'u alıyorum takipçime. O zaman buradan 350 efsanevi Crow'u alıyoruz. İşte bu. Efsanevi Crow. Kankam hayırlı uğurlu olsun efsanevi Crow'un.
Teşekkür ederim.
Sende bir tane de efsanevi varmış. O hangisi? Bir tane de Spike varmış arkadaşlar.
Spike Spike.
Şimdi ikinci efsanevisini çıkardık. Hala 175 tane elmas var abi. Hala ceza vermeye devam edebilir Yiğit bana.
Crow'la sıcak bölgeye gir. Kazanırsan bir tane kostüm, kazanamazsan iki tane kostüm al.
Kazanamazsam iki kostüm, kazanırsam da ceza mı var bana?
Evet.
Ya abi bu nasıl bir görev ya?
İki Türk.
Hangi? Oha! Kaptan Crow kostümü var. O zaman kazanırsam sana bir tane buradan Kaptan Crow kostümünü alacağım. Kazanamazsam hem Kaptan Crow hem de Gale'in kostümünü alacağım.
Tamam.
Tamam vallahi arkaya oğlum çok fazla elmas lan. Neyse gençler yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde giriyoruz abi. Bu sefer kazanmam lazım. Yani bugün bütün görevlerde cezaları çektim. Bu sefer çekmek istemiyorum. Gerçi oğlum bu sefer kazansam bile gene ceza var ki bana.
<laughs> Evet.
Bir tane her türlü orada Kaptan Crow'u alacağız gençler. Oğlum öküz gibi geldi adamlar. Allah! Bizim adamlar bot ya. Reis oy alıyoruz alıyoruz alıyoruz. Hadi hadi kanka Kenan. Kenan ne gülüyorsun Kenan? <laughs> Kenan'a böyle şey yapalım. Yiğit bunu kazanır mıyım sence?
Vallahi biliyorum.
Güveniyor mu bana reis?
Güveniyorum.
Oğlum bir dakika adamlar yanaşmıyor.
Reis dur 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 dur.
Evet.
Lan öldürmem lazım. Bak bak tareti koymuş buraya Keko. Abi adam şurada, tam kafasını atlarsam efsane olur. Reis ne yapıyorsun sen? Allah şelinin üstüne de atlanmaz Crow'la ya. Yiğit.
Hı.
Yiğit bunu alırsam. Allah bak o kadar o kadar ceza çektim. Bunu da kaybetmek istemiyorum gençler. İki tane kostüm değil de en azından Kaptan Crow'u alsam yeter abi. Dynamike alırsınız oğlum, alırsınız. Abi aldınız mı? İşte bu. Güzel bir şekilde alıyoruz abi. Güzel bir şekilde alıyoruz. Ama ben tabii ki de gene ceza çekiyorum Yiğit.
Evet.
Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Buradan dükkana geliyorum abi. Dükkana geliyorum. Kaptan Crow'u da buradan satın alıyorum. İşte bıçak kanka. Helal ki. Güzel bir şekilde Kaptan Crow'u da aldık gençler. Şu an Yiğit'in hesabında abi, bir bakayım. Efsane bir şekilde hem Crow kostümü oldu hem de Crow oldu. Yetti mi yetmedi. Bir de Brawl Pass'in en pahalısını Yiğit'e aldık abi. Bu arada arkadaşlar ben Yiğit'in bu oyundaki ismini değişmek istiyorum. Ve güzel bir şekilde hesabın ismini de 25 Yiğit Kerem 25 yapıyoruz. Harbiden hesabı efsane şekilde şeyler aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Daha fazla dediğim gibi bu tarz video gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ekran önceki videoları koydum. Onlar da efsane videolar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.